Şimdi ben motor
Göktuğ amcasıyla birlikte motor sürüyor. Göktuğ sakın bana çarpmayın. Tamam. Hayır.
Bas bas yürü. Yürü yürü.
Hayır sakın.
Böyle yap böyle bak ara gaz ver. Böyle yap hadi.
diye.
Beni ezmeye çalışıyor Göktuğ. Hayır.
Anne yapma.
Git şimdi bas. Bas gaza gidelim. Hadi bas gaza bas.
Sakın beni ezmeye çalışma Göktuğ.
Ya otur ama.
Ah, olamaz, çarptı.
Diye trafik. Anne arkadaşlar.
Arkadaşlar, Göktuğ motor sürüyor. Beni ezmeye çalışıyor, ben kaçıyorum ondan. Amcanı ez, amcanı. Beni ezme, amcanı ez.
Beni ezemezsin.
Motorun durdu, arıza verdi galiba Göktuğ.
Bak bak yanlış.
Anne bakayım ağza vardı. Anne bakayım ağza vardı.
Motorun arıza vermişti ama düzeldi.
Son hayatını diyeyim. Ben de niye ben?
Düz gitsene anneciğim, dönüyorsun sürekli.
Anne döneceğim.
O tarafa
Anne seni.
Göktuğ amcayla kavga mı ediyorsunuz Göktuğ?
Ya. Ben de git dedim.
Gitmiyorum.
Git. Ya ana arkadaşı kapatacak. Ya ya.
Hadi beş dakikamız kaldı.
Göktuğ tek başına sürmek istiyor amcası. Hadi park etmeye. Bak arkadaşları park etmiş. Süren doluyor anneciğim. Hay bu taraf anneciğim.
Ya. Ne? Burada.
Ne gördün anneciğim orada?
Olacak.
Yavaş bekle bizi de.
Evet, diğer kartlara baksana.
Göktuğ aynada çok değişik gözüküyorsun. Amcamın <laughs> kafası uzamış. Göktuğ tek başına koşa koşa geldi çocuklar. Hemen kartı vermiş. Bindi bile amcasıyla birlikte. El sallayın bana. El sallayın.
Bye bye.
Bay bay.
Çocuğum.
Size bakayım, o tarafa bakın bakalım nasıl gözüküyorsunuz.
Anne size.
Göktuğ aynaya bak.
Anne bak sana hediye.
Göktuğ aynaya bakar mısın?
Anne sana hediye.
Amca çok komik gözüküyor bak.
Anne çok hızlı.
El salla Göktuğ.
Anne çok hızlı.
Çok hızlı.
Evet.
Eğlenceli mi?
Anne çok yaşlı bak.
Evet, çok güzel anneciğim. Göktuğ kimi buldun Göktuğ?
Dede bu.
Dede mi?
Canım dede.
<laughs> Dedeyi mi benzettin anneciğim?
Evet bu dede.
<laughs>
Ve şakayı var.
Sakalları var evet. Hadi gel oyuncaklara gidiyoruz. Bakalım bir sürü oyuncak var.
Anne daha. Daha.
Evet, dümdüz gidecekmişiz annem, bir üst kata çıkacakmışız. Satranç oyunu anneciğim.
Anne sen onu ben yoktan gördün mü?
Evet, ben daha önceden görmüştüm burada.
O oyun.
Bak bu kale Göktuğ.
Hayır hayır. Hayır.
Anneciğim oyuncaklara gidelim sonra oynamaya geliriz olur mu?
Tamam.
Hadi.
Ya orada bak örümcek orada.
Anneciğim bu ne? Dinozor mu? Ne yapmış ağzını öyle?
Ben dinozorun yanında duruyorum.
Dinozor seni yerse.
Bak yemiyordu. Ama yumurtanın içinde.
Otobüse mi bindin anneciğim?
Anne onun için buna o kağıt yazdı.
Amca kartını dolduruyor anneciğim. Sen bunu mu beğendin?
Bu yazdım. Yenki şey yazdı.
Sen bunu mu beğendin?
Evet.
Ne güzelmiş annem burası.
Ama o yenki şey. Dıt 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 azeme. Ben yolcuyu toplamaya gideceğim.
Yolcuları mı toplayacaksın?
Evet.
Yolculuk nereye?
Ben buna bilmeyeceğim.
Başka bir şey mi bineceksin anneciğim?
Haklı çıktı.
Evet yolcular binebilirsiniz yolcular.
Yolcular. Beni verirsiniz. Bu ne be? Anne atma. Anne ben burada buraya ben cüzdanımı koyayım.
Cüzdanını koyabilirsin. Gözlüğünü koyabilirsin, şapkanı koyabilirsin değil mi anneciğim? Çok güzelmiş burası.
Bak burada ışık yanıyor.
Evet.
Bip bip.
Çekilin yoldan, Göktuğ geliyor.
Önümden çekil bip bip bip.
Çekilin yoldan.
Anne çekil dedim.
Çekilin lütfen yoldan.
Bekle anneciğim. Bekle. Aa, çarpışan araba da mı var burada?
Evet.
Bunlar ne?
Onlar tek başına yapıyor.
Çarpışan araba gibi duruyorlar. Kim ilgileniyor soralım. Göktuğ, Mario'nun şeyi var. Baksana anne. Anneciğim üzgünüm. Çalışmıyormuş bu.
Ya.
Sen de üzüldün değil mi?
Evet.
Evet ama yapacak bir şey yok. Belki sonra çalışır. Herhalde arızaları var. Tamirci gelip yapacak sanırım. Amcan sordu, şimdi çalışmıyor dediler. Gel hadi başka bir şeye binelim.
Ya.
O amca amcayla o şeyi binsene anneciğim.
Ay.
Uçak gibi bir şey var orada.
Anne birbirini çarpmışlar.
Evet, ondan bozulmuşlar sanırım.
Ah ah.
Göktuğ hadi gel amcayla binin ona anneciğim.
Anne sen ne gördün?
Ne gördünüz? Mini Read, Reader mı?
Buraya artık hep beraber geliyoruz, ben çok sevdim.
Evet, bitsin bakalım. Göktuğ araba çarpışan arabalar çalışmadığı için çok üzüldü. Şimdi başka bir oyuncak seçecek kendine. Acaba hangisine binecek? Ya da hangisini oynayacak? Hangini oynamak istiyorsun anneciğim? Çok güzel araba var. Sarı araba. Mavi araba da var. Uçağa mı bineceksin? Helikopter.
Ne
Aa, Mario'ymuş anneciğim bu. Hadi bakalım otur.
oldu?
Hadi oldu. Hadi otur bakalım. Başlıyor, otur. Bastın bastın otur.
Ama baba
Seç bakalım.
bak.
He?
Arabanın vitesi nerede?
Dur bakalım. Seçmen lazım önce.
Arabanın vitesi nerede?
Oynasana amcası. Viteslere yetişemeyecek.
Bu?
Kızı nereye gönderdi patron?
Anne bu ne?
Araba yarışı mı?
Evet.
Bakalım kazanabilecek misiniz?
Rastgele çevirme ama direksiyonu, tamam mı? Rastgele çevirirsen kazanamayız.
Ya. Ya.
Yardım ediyorum sana ya.
Ya yardım etme.
Ama amcam sen çok rastgele sürüyorsun.
Göktuğ kendi sürebilir amcası. Ne oldu, kaza mı oldu yoksa?
Yan veriyorsun.
Çok eğlenceli. Göktuğ çarpma Göktuğ.
Ya. Ya.
Göktuğ önüne bak Göktuğ, çarpacaksın Göktuğ.
Neyse ne? Bak.
Sen kendikini oyna. Senin direksiyonu yok mu? Göktuğ.
Hadi kazanalım şu Ortaklaşa hadi.
Ya ben kadınım. Ya dur.
Ortaklaşa hadi.
Ya ben kadın diyorum. Ne?
Çık. Çok güzel baksana. Ayakların yetişiyor mu?
Anne ben sana.
Kırmızıya mı binmek istiyorsun? Göktuğ çok hızlı sürüyorsun Göktuğ. Nerelere çıkıyorsun anneciğim? Nerelere çıkıyorsun? Wow. Bitti.
Ya.
Kazandın. Çak. Harikasın. Evet arkadaşlar biz
Ya. Anne, tane bence.
İyi eğlenceler. Sağ olun. Göktuğ uçağa bindi. Göktuğ ne yapıyorsun?
Ben adamayı vuruyorum.
Vuruyor musun? Vur annem.
Anne bak.
Bye bye. En sevdiğimiz oyunlardan birini daha bulduk burada. Gol! Göktuğ ben gol yaptım sana.
Anne bak, dede vuruyor.
Ne yapıyorsun bana?
Bak, dede vuruyor.
Mavi topu attım sana. Okutuyorum kart. Ya da sen okut. Kartımızı okuttuk ve bakalım Göktuğ hangisini seçecek. Bence hangisini seçiyorsun? Altıyı mı? Pastayı mı?
Hadi.
Altı çalışmıyor mu acaba?
Onu da mı taşıyalım?
Acaba hangisi gelecek? Ah! Yemek. Yemek at için hadi. At at hızlı hızlı hızlı. Dur sana yardım edeyim.
Çevireceğim.
Bir tane karpuz. Bir tane havuç.
Sen yemek
Bir tane çilek. Elma. Hiç atamadım Göktuğ ben daha.
attım.
Limon.
Anne daha ben
Hadi çabuk çabuk. Hızlı hızlı hızlı. Ah balonları Göktuğ. Hadi hızlı hızlı vur vur vur.
yardım edeyim.
Yardıma geliyorum.
Hı hı. Hı hı. Ben kazandım.
Göktuğ ben yapamıyorum.
Yaptım.
Sen yapabiliyorsun anneciğim.
Ya.
Göktuğ bu bittikten sonra yandaki oyuncakla oynayalım bence.
Ne?
Bu bitince bununla oynayalım, evet. Anlaştık.
Anne sen yapı büyük koy bana.
Bitiyor zaten. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti.
Ya. Yine bak.
Yok, iki defa oynanılıyor galiba.
Ya olmadı.
Bu neymiş? Hadi şimdi bunu oynayalım.
Ya yapacağım.
Çok güzel.
Da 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 da
Göktuğ sen beni geçiyorsun.
Anne içeride
Ben geçemiyorum seni.
Anne içeride
Efendim?
Anne içeride uyuyorum.
Çok güzelmiş bu.
Anne içeride bayanlar.
Evet bak oradaki su çıkartıyor. Sen beni çok geçtin. Sen seksen dörtsün, ben otuz sekizim. Çok hızlı olmam gerekiyor. Göktuğ bu ata mı bineceksin? Çok yüksek değil mi?
Evet.
Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Evet çalıştırıyorum Göktuğ. Hazır mısın?
Oldu.
Olmadı, çalıştıramadım, bir dakika.
Ne oldu? Anne ne oldu? Anne ne oldu şimdi?
Aa, çalışmıyor mu?
Ne?
Yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Oldu. Sıkı tutun. Göktuğ çok yüksek bir at bu. Çok büyük bir at değil mi?
Evet. Bu
Korkuyor musun?
çocuk kay. Bu at
Gerçek değil, oyuncak değil mi?
oyuncak değil. Gerçek at.
Ben ona şeker vereyim. Şeker yesin at. Göktuğ. Şeker veriyorum atına.
Yiyor. Anne bak baba uyan çalışım tane edmiş. Anne bak çalışmış.
Bakacağız şimdi anneciğim.
Tane edmiş ya burada tane edmiş.
Bakacağız şimdi. Göktuğ bir şey buldu. Bakalım yapabilecek mi? Basayım mı? Göktuğ basayım mı annem kart?
Bak.
Yapabilecek misin? Sıkı tutun.
Anne ben hastayım.
Düğmeye basalım, olacak mı?
Bekle olacak annem şimdi sıkı tutun. Tekrar basmamız gerekiyor Göktuğ.
Evet. Bu yapıyorum be.
Nasıl oyun bu? Çok merak ettim ben de. Kaykay olacak sanırım. Az önceki gibi yap ayaklarını. Başlayacak, beş saniye kaldı başlamak için. iki, bir, sıfır başladı. Yap anneciğim öyle. Aynı şekilde yap bak. Yukarı aşağı yap. Herhalde dokuz saniye sonra başlayacak anneciğim. Az önceki gibi yap anneciğim kendini. Diğer ayağını da oraya yap. Gidiyorsun şimdi, kayacaksın. Hayır, ayağını buraya koyar mısın anneciğim? Evet, bekle. Son sekiz saniye. Sıkı tutun, başlıyorsun. Ve başladın. Hadi yap. Anneciğim kendin yapacaksın. Göktuğ başlıyorsun bak anneciğim, başlıyorsun. Tutar mısın bunu da? Bunu da tut. Başla şimdi hadi. Zıpla zıpla. Altınları topluyorsun Göktuğ. Dikkat et. Oo, düştü tekrar.
Ya sen bir kuleden aşağıya atayım.
Göktuğ zıplayacağım mı annem?
Evet.
Çok yükseğe zıpla, tamam mı?
Ben ben hiç korkmaz.
Sen mi?
Korkmazsın sen hiç.
Oğlum sen askersin. Tabii atlayacaksın. Kaç metreden atlayacaksın?
Hani çok yükseğe zıplayacaktın Göktuğ?
Göktuğ'u çek. Ben Göktuğ'u gösteriyorum bu başka. Ben de bineceğim.
E, yükle bir.
Harbi bineyim mi?
Bir. Vay.
Ya. Ben çok iyiyim.
Çok yükseğe çıktın Göktuğ. Uhu.
Korkuyor ama.
Ya ben kafayı
İstiyor istiyor.
İstemiyor aslında.
Hadi sen de gel buraya. Hadi gel. Sen de gel buraya.
Göktuğ uçuyor. Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Oo!
Oğlum amcam diyor ben kuleden alıyorum. Bak sen bak.
Vay canına. Göktuğ çok yükseğe çıktın.
Göktuğ çok yüksek.
Ben eskiden korkak.
Görüyor musun amcası bak.
Bak şuna değecektim. Bak diyor onda da sıcak.
Bak bak.
En tepede bir yüze içiyor.
Yapacaktım işte. Sen de yapacaktım. Bana bana.